Arkadaşlar merhaba. Finlux televizyonlarda kanal taşıma nasıl yapılır? Bu videoda sizlere detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Öncelikle kumanda üzerinde bulunan şu menü tuşuna basıyorsunuz. Menü tuşuna bastıktan sonra sol kısımda bulunan alandan aşağı doğru inip kanal listesine gelip kumanda üzerindeki OK tuşuna basıyorsunuz. Şimdi bakın şurada seçenekler kısmı var. Mesela şöyle T R T Haber'i birinci sıraya, T R T Spor'u birinci sıraya taşıyalım arkadaşlar. Ee, bunun için OK tuşuna basmanız gerekiyor. Bakın ikinci sırada taşı var. Alt tuşuyla şöyle taşıya geliyorsunuz ve ardından tekrar arkadaşlar OK tuşuna basıyorsunuz. Numara düzenle diyor. Yeni numara. E, taşımak istediğimiz yer birinci sıraydı. Buraya burada biri tuşluyoruz. Ve ardından yine OK tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Kanal mevcut, taşımak ister misiniz diyor. Evet diyoruz. Ve artık bakın T R T Spor birinci sıraya taşınmış oluyor. Umarım Finlux televizyonlarda kanal taşıma hakkında sizlere yardımcı olabilmişimdir.